Gelin bohçasında part 3. Üçüncü bohçayı da açıyorum. Bakın buna neler koyduk. Hepsi birbirinden güzel. 4 tane özdilek havlu koyduk. Bakın bu özdilek havlularda üzerinde yazsa da yazmasa da hepsi özdilek. Hepsinin iki kenarı aynı şekilde el işi iğne oyası yapılmıştır. Muhteşem bir mutfak takımı 21 parçadan oluşuyor. 12 kişilik, içinde 12 tane peçetesi, masa örtüsü, perdesi, farbelası, önlüğü, her şey var. Burada cappuccino rengi çok güzel bir nevresim takımı. %100 pamuklu, arkası desenli. Şöyle koyalım ve yine çok güzel bir pike takımımız var. Pike takımımızda çift kat dokuma. Bakın arkası kendinden desenli, çok şık bir takım. Pikenin çarşafı da boydan boya yatak boyunca iki tarafı da dantellidir. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz.